Engelli bireyler evlerinden dışarıya adım attıklarında tehlikeli yolculukları başlıyor. Dışarıda gezmek onlar için oldukça zor. Çünkü kaldırımlar birbirinden farklı engellerle dolu. Bu yüzden yardım almadan gezmeleri mümkün olmuyor. Her gün birbirinden farklı zorluklarla karşılaşan engelli bireyler kendilerine daha fazla saygı gösterilmesini istiyor.
Ben ne yayayım ne aracım, ortada kalmış bir insanım.
Pek çok engelli gibi Semra Çetinkaya da çok dertli. Çünkü tekerlekli sandalyesiyle rahatça dışarıda gezmek onun için çok zor.
Maalesef biz kaldırımları kullanamıyoruz. Çünkü kaldırımlarda o kadar çok fazla kaldırım işgalleri var ki bu buzdolabından tutun, ağacdan tutun, bir elektrik direğinden tutun ya da bir restorantın sandalyesi masasına kadar. Dolayısıyla biz de mecburen caddeden gitmek zorunda kalıyoruz. Caddeden gittiğimizde can güvenliğimiz yok.
Ha?
Ben bir yara, plaster alacaktım, yara bantı.
Tabii, tabii ki yardımcı olayım ben. Plaslar hani boyutu nasıl istersin?
Şeyle o hani kendinden yapışkan olanlar.
Yapışkanlı olanlardan. Tamam. Hani boyutları ne kadar olsa hani çünkü onlar 2,5 santimden başlar 10 santime kadar gelir.
Yani şu kadar genişlikte. Genişlikte şey ama yırtılan yırtılan olsun, kesilen olmasın.
Kesin. Yırtılan.
Evet.
Tamam bakın. İçeri gelmek ister misin?
Yani şu oluktan dolayı giremiyorum.
Tamam.
Evet, alacağınız malzemeyi de kendiniz göremediniz. Yani söyleyerek ne kadar doğru getireceği de belli değil.
Tarif ederek. Aynen öyle.
Şimdi karşınıza bir engel daha çıktı. Burası diğerlerine göre biraz daha farklı. Normal bir kaldırımı sadece yerle birleştirmişler sanırım. Buradan nasıl çıkacaksınız peki?
Şimdi gördüğünüz gibi aslında kılavuz yolu düşünmüşler. Görme engelleri için uyarısı var. Fakat tekerlekli sandalyede oturan bir kişinin bakın şu yükseklik beni çıkartmıyor. Görüyorsunuz patinaj yapıyor arabam. Yani buraya da çıkamayacağım.
Yani yardım almadan buradan da geçmeniz mümkün değil.
Çıkamam. Yani bir dakika size bir düşmeden şöyle.
Ben yardımcı ol aman.
Ah.
Evet, buradan da yardım almadan çıkmanız mümkün olmadı.
Buradan olmadı. Bakın şimdi yine güvenli kaldırımı kullanıp karşıdan karşıya geçeceğim.
Her gün birbirinden farklı zorluklar yaşayan engelli bireylerin en büyük isteği kendilerine daha fazla saygı gösterilmesi.